Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi daha önce biz sizinle birlikte bu motiflerimizi, gülümüzü yapmıştık ve hazırlamıştık. Bugün ise havlumuzun üçüncü ve son aşamasında sizlerle birlikte güzel bir çalışma yapacağız. Daha önce bildiğiniz gibi bu motifimizi ve gülümüzü hazırlamıştık. Ben bugün sizler için onun püskülünü de taktım, hazırladım. Biraz ön, biraz sonra diğer e, motiflerimize de püsküllerimizin nasıl takılacağını göstereceğim sizlere. İlk videomuzda bunu yapmıştık. Daha sonraki videomuzda e, bu motifimizi yapmıştık, hazırlamıştık. Bugün ise artık son aşamadayız. E, gülümüzü motifimize nasıl dikiyoruz? Bunu hep birlikte yapacağız. Püsküllerini nasıl takıyoruz? Bunu hep birlikte göreceğiz. Ve e, mevcut olan motiflerimizi havlumuza nasıl monte ederiz? Hep birlikte bunu göreceğiz. Evet, e, motiflerimizi yaptık, hazırladık. Son gülümüzü de biraz sonra motifimizin üzerine dikeceğiz. Gerekli olan malzemeler bize bir adet metre lazım. Motiflerimizi tutturmak için top iğne lazım. Püsküllerimiz gerekiyor. E, püskül ve havlu vesaire ip hakkındaki e, bütün bilgileri verdiğim bir videom var. Oradan izleyerek siz de neyi nasıl olması gerektiğini öğrenebilirsiniz. Şu şekilde benim e, iki adet kadife boncuğum var. Aslında üç adet, birini takmıştım daha önce. Kadife boncuk. E, siz bunu arzunuza göre, isteğinize göre hangi boncuk hoşunuza gidiyorsa tahta boncuk bile olabilir. Bu tamamen sizin kullanacağınız renklere bağlı. Makasımız her zamanki gibi sağlam bir şekilde güzel iğne ipliğimiz ve bize bir adet de şöyle ucu oldukça ince olan bir tığ lazım. Yani şu boncuklarımızın içinden geçebilecek şekilde püsküle takabilmemiz için böyle bir ince uçlu tığa ihtiyacımız var. Ya da siz farklı bir yöntemle geçirebiliyorsanız o da olabilir ama ben bu şekilde kullanıyorum. Evet arkadaşlar, hazırsak başlayalım. Şimdiden hepimize kolay gelsin. Güzel ve keyifli bir çalışma olsun.
Öncelikle gülümüzün dikimi nasıl, onunla başlayacağız. Gülümüzü şu şekilde sarıyoruz ama isterseniz bir kez daha göstereyim. Daha önce göstermiştim ben. Şu şekilde elimizi düzelttik. Bakın şöyle çok sıkmadan şöyle döndürerek gülümüzü sarıyoruz. O zaten otomatikmen kendi dönüyor. Evet. Şu altta kalan zincirimiz hiç problem değil. Hemen ondan iğnemizi, ipliğimizi hazırladık. Şu şekilde dışta kalan, bakın fazlalık olan dışta kalan zincirimizden batarak şöyle bir alıyoruz. Tekrar bir tane daha bu şekilde şöyle alıyoruz. Ve tam ortadan batarak gülümüzün iç kısmından tam ortadan çıkıyoruz. Tekrardan yine orta kısmından farklı bir noktadan batarak tekrar geriye çıkıyoruz arka kısma. Bakın şöyle de çekiyoruz diktikçe. Sonra şu şekilde etrafını dönerek gülümüzün e, açıkçası tamamen rastgele, yani her daldan alıyoruz ama rastgele sağlam olacak bir şekilde. Bunu siz diktikçe de anlıyorsunuz zaten. Dikiş dikmesini bilen herkes rahatlıkla bunu yapabilir. Evet, şu şekilde yaptık. Tekrardan bir daha arka kısmından iç kısmına geçiyorum. Orta kısımdan çıkıyorum. Tekrar yine orta kısım farklı bir noktadan bu şekilde aldım ve motifimi alıyorum. Motifimdeki şu görmüş olduğunuz yuvaya bakın şuradan geçtim ve gülümü motifime oturtmuş oldum. Daha sonra motifimin yine şöyle arkasından alarak şöyle elimle düzelterek uygun şekilde kenarlardan dikiyorum.
Şöyle etrafını dön-, dönerek bakın şöyle motifin ve gülün etrafını dönerek sağlam bir şekilde güzelce ne dikelim. Evet. Dikme tekniğim bu şekilde arkadaşlar. Ben genelde bu şekilde dikiyorum. Ben birkaç tane daha e, üzerinden geçerek iyicene sağlamlaştırıp ve geliyorum. Biz, siz de aynı şekilde böyle dikelim. Motifimizi göstermiş olduğum gibi sağlam bir şekilde diktim ve hazırladım. Şimdi püsküllerini nasıl taktığımızı göstermek istiyorum size. Öncelikle boncuğumuzu alıp tığımıza geçiriyoruz. Daha sonra püskülümüzün ucundan şu şekilde yaparak öncelikle boncuğumuzu püskülümüze geçiriyoruz. Şöyle. Daha sonra motifimizin herhangi bir dalından bakın şurada hemen şu şu morla gelen kısmın şurada bakın bir yuva var. O yuvadan tığımı batırıyorum. Bu yeterli gelmez. Şöyle. Evet, şuradan. Bakın buradan batırdım. Püskülümü içinden çekiyorum. Ve daha sonra şuradan evet bakın püskülümü takmış oldum. Şimdi bu iki motifimizi bu şekilde takıyoruz. Diğer motifimize gelecek olursak hemen onun da boncuğunu takalım. Bu motifimizde de şu oyalı kısmı, bakın şurası. Şura dört adet vardı zaten. iki bir yana, iki bir yana eşit bir şekilde bölerek şu ortasından batıyoruz. Şuradan öncelikle şöyle yine bunu da geçirdik buradan. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Şimdi ortalayacak şekilde püskülümüzü takıyoruz.
Evet. Bunu da bu şekilde bakın takmış olduk. Şimdi size havlumuza nasıl monte edeceğiz hemen onu göstermek istiyorum. Şöyle net gözüküyor sanırım. Evet. Şimdi öncelikle havlumuzun enini bir ölçmemiz gerekiyor. altmış yedi santim. Şimdi bunu ortaladık. Bizim şu beş, altı, yedi yani yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi olan yer bizim tam orta noktamız oluyor. Şu gülümüzü şöyle tutarak beş, altı ve yedi yani yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi ama ben kısacası beş, altı, yedi diyorum. Şu şekilde üstüne oturacak şekilde gülümü buraya bıraktım. Çekiyorum. Şimdi bunu bir düzeltelim elimizde şöyle. Hemen bir ölçelim tekrardan. Yanındaki fazlalıkları şuradan ölçüyoruz arkadaşlar. Bakın şu, şu motifi, yani şu kenarının, hani iki kenarımız var farklı. Şunun şu şekilde ölçüyoruz. on beş on altı arası. Hemen diğer kısmı da ölçmek istiyorum. Burası on sekiz on dokuz arası. O zaman şunu az bir şey şöyle bir santim kaydırıyoruz. Evet, on yedi. Evet, on altı on yedi arası. Bu şekilde yaptık. Ortalı bir şekilde ayarlamış olduk. Şimdi diğer motifimizi şöyle bakacağız birazdan.
Evet, düzenlemeleri bu şekilde yapıyoruz. Şu ortadaki motifimizin püskülü birazcık daha aşağıda olmuş olacak. Bu motiflerin püskülü birazcık daha yukarıda olmuş oluyor. Bakın bu şekilde e, ekrandan size biraz e, orantısız gibi gözükebilir. Yer açısından tam ayarlayamadım sanırım. Ama şöyle göstereyim. Şu şekilde orantılı bir şekilde e, yerleştirdik motiflerimizi. Daha sonra iğneliyoruz arkadaşlar, kaymaması için. Şu kenar boşlukları da ölçelim yine. Oralarında aynı olması gerekiyor. iki santim. Evet, bu da iki santim. Bu şekilde yine diğer motiflerimizi de iğneliyoruz. Diktiğimizde kaymasın, daha kolay olsun diye. Evet, bu şekilde iğneledik. Şimdi yine ipimizi aldık. Evet, şuradan başlayalım. Şu iğnemizi alalım. Ben genelde beyaz renk ip tercih ediyorum arkadaşlar. Çünkü belli olmuyor ya da ekru rengi tercih edebilirsiniz. Şu şekilde tuttum diyelim. E, havlumuzun şu iç kısmından değil. Bakın burasından değil. Şu motifin altta kalacağı için şöyle motifin şu kısmından iğnemi takıyorum. Bakın bu şekilde düğüm altta kalmış olacak.
Şimdi biraz şöyle yakınlaştıracağım sizler için. Hemen şu dibinden battık. Şöyle kenar kısmından çıkıyorum. Şöyle her e, ilmeğin içinden batarak bir sonrakinden çıkalım. Şöyle. Şimdi birazdan arka kısmı da göstereceğim sizler için. Her yuvadan almaya özen gösterelim. Olmadı bir tane atlayabiliriz. Yani şöyle göstereyim. Şuradaki her yuvadan çıkalım. Ya da arada birer tane atlayıp e, boşluk bırakarak çekebiliriz. Evet, bu şekilde sırayla etrafını dönüyoruz. Dikiş dikmekte çok hızlı değilim arkadaşlar. Ee, ayrıca daha önce de söylemiştim, kamera önünde hiçbir şekilde hızlı olamıyorum. Çok da sevmiyorum açıkçası. Ama havlularda özellikle dikkatli ve yavaş olmaya çalışıyorum. Evet. Bakın daha sonra şöyle göstereyim. Hiçbir şekilde şey olmadı. Evet, şimdi de size arka kısmını göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde arka kısmı da. Evet arkadaşlar, şimdi benim size göstermiş olduğum gibi güzelce motiflerimizi monte edelim, iğneleyelim. Göstermiş olduğum teknikte de dikelim ya da sizin bildiğiniz daha güzel bir teknik varsa, dikiş işinde ben iyiyim diyorsanız, dilediğiniz gibi, yani sağlam ve güzel bir şekilde olsun, dilediğiniz gibi dikelim bunları, motiflerimizi ve tekrardan son halini görmek için gelelim.
Evet, ben havlumu diktim, hazırladım. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi çok şık ve çok modern bir havlumuz olmuş oldu. Siz de kendinize ve sevdiklerinize renk renk yapabilirsiniz. Umarım faydalı ve güzel bir video olmuştur. Yaptıklarınızı benimle paylaşırsanız ben de Instagram hikayem kısmında paylaşabilirim. Ee, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı ve güzel bir video olmuştur. Hepinizin hoşuna giden ve beğenilen bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim.